Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba
Açın. Ne oluyor be? Sabahın köründe kim gelmiş olabilir?
a do ba do ba do ba
Ay limon demeyin de. Her neyse.
a do ba do ba do a do ba do ba do ba do
Geldim. Hoş geldiniz. Sizi uzun zamandır görmüyorduk.
a do ba do ba
Evet, çok iyi. Bu arada arkadaşımın minişleri. Aa, sizin geleceğinizi bilmiyordum.
a do ba do ba do a do ba do ba do
Sosis ve Bambi geleceğini söylemişti. Ama siz de sürpriz geldiniz. Her neyse, sanırım Türkiye'ye gelmişken geleyim dediniz bize.
a do ba do ba do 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 ba do
Aa, evet. Hadi geçin.
do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo
Sürekli biri gelmesi olmaz değil mi? Biz geldik.
a do a do ba do ba do a do ba do ba do do
Ben de geldim. Bambi'cim seni uzun zamandır göremiyordum.
a do ba do a do ba do ba do
Evet, okuduğum için Amerika'ya gitmiştim.
a do ba do ba do a do ba do ba do ba do
Hoş geldin canım benim. Biri mi geliyor?
a do ba do ba do do ba do ba do a do do do
Beni mi unuttunuz?
Olamaz.
do a do ba do ba do a do ba do ba do
Kardeşim gel hadi.
Kardeşim mi? Hayır, öfkeme. Ay buna dayanamam.
a do ba do ba do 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 ba do
İşte.
Geldim ya, ne bağırıyorsun avanak avanak? Allah Allah, sana ne be abla, senden nefret ediyorum.
ba do ba do ba do ba do ba do ba do
Ay kardeşim, ben de senden nefret ediyorum.
do ba do boo do a boo ba do ba do
Çok özür dileriz. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor orada?
Reçel'cim ben birazdan sana her şeyi anlatacağım. Kapıyı kapatalım.
Ne bakıyorsun ya tip tip? Mal mı gördün? Allah'ım, ben görüyorum tabii karşımda.
Tarçın, sizinle bir özel bir şey konuşabilir miyiz tatlım?
Tabii ki. <laughs> Ne oldu Reçel?
Tarçın, o kız neydi? Ay diye konuşuyor. Kendini böyle bir gıcık ama kendini böyle bir hava zannediyor. Kardeşi de çok kaba. Bunları bana şimdi anlatabilir misin?
Hemen anlatıyorum bak. Limon bizim ailenin. Ve konuşurlar.
Ha, anladım. O yüzden o böyle aksanlı falan gıcık konuşuyor.
Evet, maalesef biz de sevmiyoruz zaten.
Ben de nefret ettim.
Limoncuğum merhaba ama böyle çat kapı gelmeniz. Ayrıca da anneniz nerede?
Annem bizi evden kovdu. Neymiş? Çok yaramazmışız. Neymiş? Hiçbirini sevmiyormuşuz. Neymiş? Annem bizi sevmiyormuş. Ay her şey boş. Iy, sen ne bakışın be? Hiçbir şey umurumda değil.
Tarçın, bizim işimiz var. Biz Kristal'le gideceğiz. Evet ya, biz buradan gidiyoruz. Hadi bay bay.
Reçel.
Bay bay. Kalıyorum, sizi destekliyorum valla.
Bu ses çok tanıdık. Ay yatağımda toplayayım. Günaydın Tarçın. Bugün bir kötülükle karşılaşmamak istiyorum.
Elmas, Elmas merhaba.
Ay ay ay.
Elmas! Tarçın, Tarçın gel Tarçın.
Elmas. İyi misin? Hoş geldin Reçel. Limon!
Maalesef geldi. Tarçın bana teker teker limonla ilgili her şeyi anlattı.
Sorma kardeşim. Limon.
Ne oldu, sen de mi beni özledin? Bak kardeşim. Ne oldu be?
Öfke. Ay bitmiyor bir yaramazlıklarınız.
Kız aşk olsun. Ne güzel öpüyorum işte böyle güzel. Dudaklarımla. Tamam mı?
Merhaba kızım. Merhaba. Oo.
Ben seni hiç öpmedim mi canım?
Anlamadım. Kaç kurtar kendini Bambi. Bay bay.
Be, canını kurtardın.
Hiçbir şey anlamıyorum. Öfke istemiyorum diyorum. Niye anlamıyorsun?
Ne öfkesi canım, limon. Arkadaşlar sakın ha böyle sapıklıkla ilgili şeyler anlamayın. Ben öpmeyi çok severim. Buluşursak sizin o yanaklarınızı koparmaya gelebilirim. Ay,
Çok belli.
Bunu söylememeliydim sanırım.
neyse öpmeye diyeceğim.
Bambi. İyi misin Bambi?
Yanağımı vakumladı. Yanağıma süpürge geçirmiş gibi hissediyorum. Çocuklar saat 9, sizin uyanmanıza gerek yok. Birazdan uyanabilirsiniz.
Ay, sabah olmuş, bu gürültü de ne?
Maşallah be, evi doldurmuşsunuz kişi kişi. Vallahi sorma Cookie.
Sor sor, istediğin kadar sor.
Ay kar kız. Hoş geldiniz Bambi.
Merhaba Cookie.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım benim.
Cookie, siz limon seni öpmeden bence sen kaç, canını kurtar.
Kız ben limonu tanıyorum.
Ne oluyor be? Kapı iyi misin? Ah, kapıyı uyku sersemisin yine sanırım. Ay osuruk. Pardon. Oh, osurdum. Pardon. Çok tuvaletim var. Çok tuvaletim var. Ay, çok kötü koktu. Mertcan burada tuvalet nerede? Hemen üst katta. Ay, Euzubillahimineşşeytanirracim, bomba bıraktım buraya. Ben buradayım.
Ay ne oluyor ya? Bomba patladı tuvalette.
Sorma sorma.
Sen mi yaptın?
Yo, Amerika Türkiye'ye atom bombası attı.
Geri zekalı mısınız ya?
Merhaba çocuğum.
Ay, gergedan.
Yo, kapibara hada adımdan. Kapibara. Kapi. Kalktım.
Ay dur. Düştün ya. Düştün ama kalktın. Bak benim sözüme gülüyorsun.
Nasıl ne demeye çalışıyor bu?
Boş ver.
Yemek yemeyecek miyiz? Açın buradan.
Ne kadar uzattın kelimeleri. Tamam ben de açım. Ben de yemek istiyorum. Tamam yapacağız. Ya uzatma kelimeleri.
Dur Reçel. Sen limona takma. Biz takmayı çok uzun zamandır beri bıraktık.
Alışıyorum ya dayanamıyorum.
Söyleme hiçbir şey.
Hiçbir şey yemek istemiyorum. Ay ben insanları yiyeceğim mi biraz bunları yiyeyim.
Buraya herkes sığmaz. Yiyecekler gelsin lütfen. Kapıyı <laughs> sen yiyecek misin? Yok, ben yemem. Daha demin zencefilli kurabiyemi yedim. Şimdi uyuyup osurmaya, ay pardon, uykuya dalmaya devam edebilirim. Merhaba Özge.
Sana ne? Bana niye merhaba diyorsun ya? Ahmak ahmak bakıyor bir de.
Limon nasılsın?
Ay sorma canım. Çok iyiyim.
Tamam ben de.
Kaysana biraz. Kay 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 kay. Götümle kaydırdım seni valla.
Ah. Sen de birazcık kaysan.
Buraya geçsene ahmak.
O salata varmış.
Lütfen birbirlerinize küfür etmeyin. Bakın burada izleyicilerimiz küçük yaşta olabilir.
Ay düştüm ama düştüğüm gibi ki kalkarım. Öfke, ay limon kime diyorum ben? Bakın izleyicilerimiz küçük yaşta olabilir. Lütfen küfür etmeyin. Tamam tamam tatlım, çok kızma. Ay size göre mi söyleyeceğim ben ya? Ben de geldim. Çocuklar birazdan yesin çünkü onlar daha erken yani. Ben de mi? Hayır.
Ama seni geberteceğim.
Öpücüğümü özledin mi? Her neyse.